Yemek yendi. Tuvalet eğitimi olarak dışarı çıkarıyoruz. Bunları da alıştırıyoruz bir taraftan. Şimdi oyun vakti. Şu an aşağı yukarı üç aylık oldu arkadaşlar bunlar da. Ama bizim bunları dövüştürmeden büyütmemiz lazım. İçgüdüsel olarak hepsi üstünlük sağlamak istiyor. Bir su içirmediler hayvana. Panter gel. Gel oğlum. Bunlar bizim Pekinez ailesinin koruyucular arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa bunları büyüteceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz.